Trakya Diecast Festivali'ne gidiyoruz. İkinci gündeyiz. Pazar günü. Kamerayı burnuma sokmazsan sevinirim Arda. M B Diecast, Trakya Diecast Festivali'nde. Çok güzel bir etkinlik bizi bekliyor. Özellikle Arda'yla çok iyi anlaşacağımızı düşünüyorum yine. Arabayı bana kullandırtıyorlar. Türkiye standartlarında senin kadar rahat kameraman yoktur bak. Bir kere elin cebinde senin. İki elin cebinde yani kameraman.
Şu an yan mı çekiyorsunuz?
Şu an yap.
Yani çek.
O zaman ben de buradan alayım.
Bir şey mi? Bak ben sana az önce sordum. bin seksen ve otuz F P S diyor. Böyle mi ayar? Ayar böyle. Böyle mi kalsın? Yani bunda.
Bak bu Legion anlamı anlatacağım. Bunu hiç anlatmadım ben.
Hadi bakalım.
Dedim ki Arda dedim. Çocuklar imza isterken beni dedim çekersin oğlum. Abi çekerim, çok güzel.
Çektim mi çekmedim mi?
En son saat dört gibi falan. Hay asıl kalabalık bir daha geldi ama. İkinci bir kalabalık grup geldi. Çocuklar geldi, tek tek alıyorlar imza. Ben bayağı keyifliyim böyle. Ne güzel video çıktı falan diyorum. İçerik çıktı. Konuşuyorum çocuklarla. Küçük kardeşlerimiz geliyor. Eğiliyorum, fotoğraf çekiyorum. Çok eğlenceli sahneler çıktı. Arkaya bir döndüm. Arda elleri cebinde gökyüzünü izliyor. Arda dedim. Efendim abi dedim. Ne yapıyorsun dedim. E işte. Dedim bir kamera çekim falan. Ne çekim abi? O kadar gitmiş ki konudan.
Çek abi. <laughs>
Arda'yla motor sporlarına gidilmez.
Niye? He.
Çünkü arabaları çekiyor ve izliyor.
Değil mi? Evet. Evet.
Seninle ilgilenmiyor. Kadrajdan çıkıyorsun, tamamen kopuyorsun.
Bak seni bulmuşlar. Benim seninle beraber video çektiğimi bulmuşlar ve izliyorlar.
Oğlum ben sizin okuldakileri kadar ünlü olduysam ben niye o kadar ünlü değilim?
M üç videosu var ya üç milyon izlenen.
Evet.
Oradan hepsi öğrendi.
Şimdi beğeni sayısını söyleyeyim mi size?
Hı.
İzlenmeye bakmadım, korkuyorum. kırk altı bin beğeni olmuş. Genelde yüzde bir beğeni alıyor.
Hı hı.
Yani dört nokta altı milyon izlenme bekliyorum. dört milyonu görmüştür o. Ha, dört milyon ünlü olduğum videoya bakar mısın?
Evet.
Adam kazıklıyor. Schmidt. Schmidt.
Bunu nasıl unutuluyordu?
Öğren diye yaptırıyorum bunları.
Biliyorum.
Bak yaptı aynen bak.
<laughs>
Ver.
Olmuyor.
Ver. Arda ver.
Ben bulacağım bunu. Yok yok.
Hani eBay'den falan.
Ergene çek. Ben buralara çok geldim oğlum. Çok fabrika yaptım burada. Ergene'de. Ben her gün buraya gidip geliyordum işte. Şu rüzgar günü çeker misin? Bak şu rüzgar gününü görüyor musun?
Evet çektim bunu.
Ha, bu rüzgar gününü ezbere biliyorum artık.
Ba eh.
İleride sağ tarafta yaptığımız fabrika var. Öyle.
Ne güzel abi.
Senelerce buralarda çalıştım. Gittim geldim. Trakya benim bölgem. Lüleburgaz, Çorlu, Ergene, Kapaklı, Çerkezköy, Baba Eski. Hepsinde imzam var. Oğlum gimbal öyle çalışmıyor. Kamerayı arabada öğreniyor. Gelmeden hemen beş dakika önce hazırlanıyor. Tamam abi tamam çekeceğim ben.
Şey, bir dakika nasıl kameraman olur videosu izledim ben bugün. Ne laf ediyorsun?
Bence biz festivali çekmeyelim. Buna ayrı bir başlık açalım.
Bence de.
<laughs> Arda kamera kullanmayı öğreniyor.
Kameraya çıkmayı sevmiyor ama arkada gırgır yapmaya bayılıyor.
<laughs> Bayılırım.
Bundan sonra benim videolarımda şey diyecekler. Abi sende Supra var mı değil. Abi sen bunlara nasıl katlanıyorsun?
<laughs>
Ben de çok çirkin çıktığımı düşünüyorum çünkü burnuma zoomlayarak çekiyorum.
Arda bir zoom atıyorum bu arada. Bak şu an attım zoom.
Gözlüğüm nerede ya?
Sinirlendi. <laughs>
Evet gençler. <laughs> Ya oğlum bak. Ve festival alanına hoş geldiniz. Gel. Gel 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 Musa abiye bir selam. Abi kolay gelsin. Hoş bulduk. Bugün tam video ile geliyoruz. Sohbete geleceğiz seninle. Senin engin güzel koleksiyon bilgilerine ihtiyacımız var bu videoda. Abi nasılsın?
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Melikşah geliyorum. Geldi.
Bizim ekip burada. Arda ile Eren çekiyorlar şu an.
Merhaba, video şu an çekiyor mu? Tamam. Merhaba, hoş geldiniz. Hepimiz Diecast Festivali'ne.
Odi Diecast.
Odi Diecast'im ben de. üç yüz araba mı? Adet olarak mı?
R L C'leri açmışlar. Dün kapalıydı.
Ha evet.
Hot Wheels R L C'ler dün.
Ferrari gördün mü?
Onur abi de çok tez canlı. Çıkıyorum diyor. Ne, nereye görüntüleri alacak?
Abi nasılsın?
Allah şükür canım, sen nasılsın? Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyidir çok şükür, hoş bulduk. İyidir ne olsun, koşturmaya devam.
Biz de işte koşturuyoruz, ne yapalım?
Dur. Evet, Mini G T imzalamaya devam ediyoruz. Bir ister Mini G T. Buradan da çek.
Şey sen mi?
Hem de Chase. Bir imza daha. Mini G T. Gel çekelim kardeşim.
Kameraya selam ver. Gel kameraya selam.
Senin isim neydi? Gel gel.
Alperen.
Gel Alperen.
Yazdın abi.
Alperen dünden beri peşimde. Hiç bırakmadı beni.
İmzalatacağım daha bitmedi.
Tamam, bekliyorum ben seni. Ama birkaç kişi daha toplayıp getireceksin.
Tamam. Mutlaka.
Murat abiye bir uğrayalım. Murat abi. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? İyidir çok şükür. Engin abi yok mu? Çok andım. Selamımı söyleyin. İki gündür adını anıyorum. Özledim, söylersiniz. Haber kardeşim, nasılsın?
İyi ya, şahsen nasıl?
İyidir çok şükür. Nasıl gidiyor?
İyi ya, güzel.
Vallahi iyi, Allah iyilik versin. Neler var indirimli?
Minişlerin tüm hepsi yüzde otuz indirimde abi.
Bunun üstünden mi bu fiyat mı?
Etiket fiyatının üstünde.
Bak etiket çek. Etiket fiyatının üstünden yüzde otuz. İyi fiyata geliyor. Haberin olsun.
Şu bedavaya geliyor şu.
Bak ya, düz hesap bin lira yedi yüze gelecek örneğin.
Aa.
O Red Bull'un şeyin.
Red Bull'un değil bu. Red Bull'un ki.
Red Bull'unki farklı.
Red Bull'un ki.
Oho uçuyor abi.
Ooo üçten başlıyor.
<laughs>
Ve zamanda yakaladım almadım biliyor musun?
Red
bin liraya falan yakaladım böyle Blister paketli.
açılmışlar.
Ne yapacağım ben bunu dedim. Bunu beğendim.
Mesela benim ilk gözüme takılan şu oldu.
Bu mu?
Aynen.
Civic.
Ben Civic'çiyim.
Civic'i çok sevemiyorum.
Wien kaydı bura benim çok hoşuma gidiyor. Kapsülden başlıyor ya.
Onlar güzel. Eski kasa Civic'ler güzel bak.
Yok ben yeni katı Civic'çiyim.
Çek. Benim favori. G R seksen altı benim favori. Pop Race.
Compress değil mi? Aynen.
Bak.
Aa, mıknatıslı.
Kapsül magnetli.
Evet.
Dur şu. Çok iyi.
Bak.
Teknoloji.
Bunu kaçırmayın. Evet kardeşim dur.
Abi imza atar mısın?
Tamam. Atalım.
Abi imza atar mısın?
Evet.
Açtım paketini.
Bunlara takipçinim abi ya. Bir de fotoğraf.
Bakayım. Lütfen mi?
Sen çok sevinirim.
Tamam.
Bir de Buydu.
Şimdi.
Ferrari daha getirdim ama. Ferrari.
Abi sen hangi YouTuber?
Dün mü? Dün aynısından mı imza?
Dün iki tane daha getirmiştim. Ferrari bir de F S F doksan.
Sen bütün bütün Ferrari'leri bana imzalatacaksın değil mi?
Evet.
Getir, bekliyorum bugün.
Supra getir.
<laughs> Supra var mı yapacağız zaten. Toplanacağız, yapacağız. Teşekkürler kardeşim. Şöyle.
Abi fotoğraf çekilecektik de.
Abi fotoğraf çekelim.
Tamam, şunları bitireyim hemen. Çekilelim. Bir Ferrari daha.
Ben de fotoğraf çekebilirim.
Tabii. Şunlara da atayım hemen.
Sağ ol abi.
Etiketlersiniz beni, tamam mı şey?
Abi biz de çekilecektik de.
Tamam gel, sırayla gelin gel.
Gel abi buraya bırak.
Çekebilir miyiz abi?
Çekilelim. Supra var mı sende?
Var.
Gel. Bu sefer ben soracağım size var mı diye.
İmzalı.
<laughs> Gel.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil kardeşim.
Abi çok kötü çıkmışız da bir daha çekebilir miyiz?
Tabii gel çekilelim. Ben de çekeyim seni. Hatıra kalsın bana. Bak bu güzel çıktı. Sen de çek çek. Sende de kalsın. Dur. Tamam tuttum ben.
Tamam abi.
Sen ayarla ayarla kameranı. Acele et. Gel. Çekilelim.
Değil mi? Herkes arada ya.
Bende de kalsın hatıra, dur.
Teşekkürler abi.
Bir şey değil. Sen beni mutlaka etiketle, olur mu?
Abi tamam.
Etiketlersin beni. Hı.
Abi diğer Orion'da da Mesut Bulut var. Kapışsanız. <laughs>
<laughs> Buraya mı? Ha oraya bak. Ben niye oraya bakıyorum? Niye uyarmıyorsun? Siz ne aldınız böyle ya? Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ha koruma kabı mı? Onları iç içe koyun bak. Daha rahat taşırsınız.
Koyacağız onu da.
Sen niye buraya bakıyorsun?
Benim telefondan çeksin.
Evet, gene oraya bakıyorum. Pop Race'i bitirtmedin bana, gel.
Gel.
Abi sen de mi Supra'cısın?
Onu oradan kullan.
O bakmıyor ama o
Supracı değilim ben.
He. Bunlar da.
Bana bana soruyorlar Supra seviyor muyum diye.
Her YouTube'da görüyorum abi. Üçünü de imzalarsan çok sevinirim. Teşekkürler.
Tertemiz kartonetler var.
Buldum aldım seri ver.
İkimiz de niye aynı hareketleri yapıyoruz?
Çok güzel.
Ha sokuyor.
Da var.
Supra'yla da çekmenin. <laughs> Bir şey değil kardeşim.
Teşekkürler abi.
Şimdi gel.
He, Pop Race.
Pop Race'in olayı. Bak gel.
Ben zoom attım bu arada.
Bunu bir daha ama nasıl şaşırdın? Nasıl şaşırdın ama? Dinle sesi. Bak. Çıt çıt.
Fazla önce farkında değil.
Fiyatlar ne kadar şu an? dokuz yüz elli mi? dokuz yüz elli liraya şöyle bir premium ürün alamazsın bak. Başka markada alamazsın. Pop Race'in tadı başka. O var bende. Şimdi Pop Race modeli almaya çalışırken ben diye. Bende hepsi var o yüzden. Ve kaçırdığım model yok. Var, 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 var. O da var.
O bitti.
Hepsi var, hepsi var.
O bitti abi, daha yeni getirdim.
Var. Şunu almamıştım. Var, var. Şu aynı değil mi? Aynen. Bu da aynı. Bu da aynı. Bunun Coca-Cola'sı da var bende. Şu Advanlar falan var. Hepsi var ya. Bunları, bunların bir büyük kutuları oluyor. Onlara bayılıyorum ben.
Bir kırk şu an.
Şu krom, krom renk.
He.
Yok yok. Kutu bir büyük. O da fuar. Onu Musa abinden çok aldım. Şu efsane bir şey.
Musa abi kaç şey var.
Bu krom bunun orijinali. Ama açığını bulursak bakalım. Evet, devam.
Onun bir sürü var ya onun. Bunun farklı farklı bir sürü rengi var.
Çok bayılıyorum ama Yaris'e bayılıyorum ya. Çok güzel duruyor.
Yaris'in şeyi var. Pakoska ile beraber. Pakoska ile yan yana Yaris'in yeşili var.
Nasıl? Bakalım hemen. Hemen inceleyelim.
Benden
Ha tamam tamam tamam. Buna göz diktim zaten dün.
bunun çeyizi, jant çeyizi abi aşırı güzel.
Bunu aldım mı işte ben onu hatırlamıyorum. Göz diktiğim modeldir bu.
Al, en kötü bir kardeşe hediye edersin. Bir kardeşe.
Nasıl nasıl bir kardeşimize?
<laughs> Kamerayı çeken birisi şu an tutan.
Takipçimize.
Yok, o kendini kendini tarif ediyor. Çok mu sevdim? Ama ben ben kendi yerimde olsam kendime bunu aldırtırım bak.
Aa. İşte bence de çok haklısın abi.
Şu bak. Bir daha söylüyorum lafımı. Dün bunu söyledim. Pop Race'in diğer markalara çalım attığı, yani güdümlü füzesi bu.
Bence çembe takıp düşürdü.
Renk aynı, model aynı. Mesajı aldı herkes. Ama daha iyi.
Çok daha iyi.
Bunu gördüğümde dedim ki tamam.
Detay var deyince gerçekten detay var manasında.
Evet. Yani çalımı attı.
İmzala diye şimdi araba aldım. İmzalar mısın abi?
Supra geldi. Supra var mı diye diye herkese Supra'yı aldırttık. Adın neydi kardeşim senin?
Benim Cihan.
Cihan. Bir şey değil kardeşim.
Teşekkürler abi.
Bir şey değil kardeşim, görüşürüz. Gel.
Al bakalım. Bir şey değil. Bir şey değil.
Sen şimdi bana R X yedi alıyor musun?
Ben niye sana yövmiye bağladım?
Ya diyor ki R X yedi almam diyor. Canım kardeşine bir tane R X yedi almıyor musun sen şimdi? Bak hepsi kayıt altında.
Kendi kendimi yaktım biliyor musun abi? <laughs> G R seksen altı anlatıyordum şurada, kendimi yaktım.
Bizden alamaz diyebilirsin değil mi?
<laughs>
Ama yine ama yine hiçbir modeli istemedi, Pop Race istedi mesela.
İşte.
Kalite.
Kalite.
Şu seriyi tamamen tamamladım. Ee, Castrol'ü almadım. Evo'dan emin değilim. Civic'in de Civic'in bütün modelleri var. O yüzden almadım Civic'i bak. Normalde diğerlerinin hepsi, bütün eski seriler.
Hangi takımı tutuyorsun?
Normalde Galatasaraylıyım da fanatik değilim.
Ha tamam, yok şey için diyorum. Fenerbahçe olsam diyecektim nasıl alamazsın diyecektim de.
Ben benim doğum günüm on dokuz sıfır yedi.
Öyle zaten o.
Öyle olsaydı diyecektim nasıl almazsın da şu an almama ihtimalini yükselttik.
Abi benim doğum günüm on dokuz sıfır yedi ama almıyor kardeşini halen daha. Halen daha kardeşini almıyor.
Tamam ya, tamam alacağım ya. Alacağım tamam. Ne istiyorsun?
R X yedi abi.
Nasıl değiştirdim kararını?
Çok iyi sorular kadar.
Nasıl fikrini değiştirdin?
Abi imzalar mısın?
Dur hemen imzalıyorum.
Lamborghini filminde bir sahne var, hatırlarsın Lamborghini tanıttığı vakit. Bir şey olmak istersen Ferrari, bir şey ol birisi olursan Lamborghini diyor ya.
Oo! Gerçekten Diecast Festivali'nde arabalarla bir örnek vermek. Muhteşemsin Arda. Tebrikler Arda. Çekelim. Çekiyor muyuz?
Arkasından da imzalar mısın?
Arkasında mı? Tamam kardeşim, imzalayalım. Arkasında mı? Tamam kardeşim, imzalayalım.
Abi bu bütün YouTuber'lar bunu imzaladı. Bir momo kaldı. Arkasında da imza.
Valla güzelmiş. İyi toplamışsın.
Seninki de var abi. Abi son olarak buraya.
Kartı imzalayabilir misin abi?
Bu ilk defa böyle bir şey geldi.
Sen ama Galatasaray'da değil miydin ya?
Dur.
Oho, Galatasaray kartı bekliyoruz burada.
Ben gördüm Mesut Bulut'a
Onlar da bizim takımlarımız mı? Onlar da bizim takımlarımız mı? Tebrikler Arda. Tebrikler Arda.
Eymen benim. Teşekkürler abi.
Bir şey değil kardeşim. İsmin ne?
Erkek.
Sana kendi adımla verecektim.
Abim.
İsim?
Yağız Sebil.
Severiz.
R X yedi severim. R X yedi severim.
Mesut abi de aldım bir de senden aldım.
Çok büyük atmış kocaman. Yer bırakmamış, biz de bırak. Adın ne kardeşim?
Burak.
Vay, günün en güzel imzası oldu.
Abi bir de fotoğraf alabilir miyim?
Tabii hemen alalım.
Evet.
Niye unuttum?
Kalem sende mi?
Kalem var bende. Sen bana mı verdin? Bunlar benim. Dur bakayım.
Abi daha yeni kalem.
Al. Bu senin.
Teşekkür ederim.
Abi Dört modeli imzalar mısın?
Oo! Sen bayağı toplamışsın. Dur.
Abi daha Pop Race Mini G T de
Bunlar evden geldi.
Evden mi geldin?
var. Abi daha Pop Race Mini G T de var yanımda da.
Pop Race, Pop Race'leri çok severek imzalarım.
Onları, onları Mesut Bulut'a imzalatacağım.
Aa, Pop Race'i ben imzalamak isterim ama.
Tamam tabii ki abi. Abi Pop Race'in o zaman bende manevi değeri daha, daha da çok yükselir. O benim, o benim şey, e, ilk böyle kutulu arabam daha da çok manevi değeri yükselir.
Aa, çok teşekkür ederim. Benim için biliyorsun ben Pop Race'i çok severim. Bana imzalatırsan benim için de manevi değeri yüksek olur.
Tabii ki abi.
Şunları vereyim size.
Ben bayağı bir model getirdim size
Ben asistan
Sen bütün
imzalatacağım diye.
olarak görev yapıyorum bugün.
<laughs> Pop Race'e bir zoom alalım. Çok güzel model bu arada.
Bu arada renkleri monster olması.
Bende var bundan. Çok harika bir tercih yapmışsın. Ben buna sana özel bir daha. İsmin neydi?
Oğuz Kağan abi.
Oo, ismin de güzel.
Bak abinin yazısı da çok güzel Kaan.
Al bakalım sana hatıra.
Sağ ol abi.
Ben bunu unutmayacağım. Sen de unutma. Bir Supra daha mı?
Bakalım.
Supra var mı diye diye herkes bize Supra'yı getirdi.
Işık yansıyor ya.
Bir şey değil. Evet, bir, bir Supra daha var burada. Bir Supra daha.
Abi iki gündür festivale geliyorsunuz. Festival nasıl geçiyor?
Çok güzel geçti kardeşim. Çok eğlenceliydi. Burada senin gibi güzel kardeşlerimizle beraber vakit geçirdik. Seni de gördüm. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum abi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Başka sorun var mı?
Yok abi. Çok teşekkür ederim.
Bence mesela en sevdiğim markayı, en sevdiğim arabayı,
En sevdiğin mesela model araba markası veya Pop Race.
en sevdiğim Pop Race. Onu söylemiştim sana.
Evet. Peki en sevdiğiniz araba markası?
Araba markası Nissan. Skyline'ı severim.
Ve abi son olarak sormak istediğim bir şey var.
G T R'ı severim. Evet.
Buradaki en beğendiğin stand hangisiydi?
En beğendiğim stand. Standları ayırmayalım. Hepsinin gözümüzde farklı kıymeti var, değeri var. Ama
Mesela iki tane distribütör vardı bugün.
evet, yani çok büyük distribütörlerimiz onlar. Pop Race'in distribütörü zaten burada kendisi.
Evet. Ofli Toys'la Lydia Toys.
Evet, Ofli Toys, Lydia Toys. Özellikle o iki firmayı çok seviyorum ama diğer bütün firmaları da bildiğim için onları da birbirinden ayırmam. Ama Pop Race'in olduğu her tezgah harikadır.
Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Seninle bir daha röportaj yapmak istiyorum. Bu sefer ben seninle yapacağım. Ben koyacağım, sen paylaşırsın, olur mu? Tamam.
Tamamdır.
Çok memnun oldum. Kendine dikkat et.
İmzalatırdım.
<laughs> Gel imzalayayım istiyorsan.
Bugün Kaan sizi esir aldı.
Boş yeri varsa. Aa,
Ne oldu?
Aa.
aa, olur mu öyle şey? Ben onları çok seviyorum. Onlar iyi biliyorlar beni.
Benim favori modellerimden biri bu.
Skyline. Ve eski Skyline yani.
Evet, eskisi olması çok güzel bir model.
Eskisi olması çok.
Çok teşekkür ederim abi.
Tabii.
Şu kartoneti de şuradan imzalasana abi, teşekkür ederim. Fark etmiyor nereye.
Var ya.
Bunu hemen kapatma bence. Tamam. Devam edelim. Hani ben dış ses olarak kalayım. Beni çekme. Çünkü bir alanı görsün insanlar hani.
Tamam. Şöyle.
Şöyle mesela rafı baştan aşağı alalım. Evet, hızlı bir tur yapacağız yani. Uzatma hiç, hiç uzatma. Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Türkiye'nin en iyi koleksiyonerlerinden biri olan Musa abimizi çek. Evet. Geçelim. Liza Diecast. Hemen Fatih Bey'i de çekelim. Böyle bak Murat abi var orada. Bak şöyle alalım. Bak Fatih abi al. Öyle onları da yani gör, görünsün. Heh. Al. Kolay gelsin abi. Lydia Diecast'i çekelim. Şöyle devam. Devam, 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 devam. Devam. Heh, bak burayı, bu alanı al. Böyle al. Onur abimizi çek. Onur abinin şeyleri, ürünleri bayağı bir.
Onur abi de çok eski case'ler var.
Evet, evet, evet. Farklı modeller onda oluyor genelde. Devam, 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 devam. Devam. Arkadaşı çek. İsim neydi?
İsmim Ahmet.
Ahmet. Ahmetlerin de güzel modeller, tezgah. Etiketçi kardeşimiz var.
Çektim.
Tamam ya, onu şey, biz bir alanı böyle sessiz yapacağız bunu zaten.
Gel buraya bakalım.
Onu özellikle ondan etiket yapacağız. O güzel güzel o. Çalışmalarını beğeniyorum. Murat abi çek. Aynen öyle. Tarmağı çek.
Abi kamerayı alalım. El sallayalım.
Tabii kardeşim.
Bir el sallayalım abi kameraya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
dört yüz. Son bir soru hakkınız kaldı. Son soru hakkı.
Abi bir de fotoğrafı çek.
Görmüyor musun modelleri?
Abi tension.
Bozusuka. Şu sonra siz de üstteki numaradan kontrol edeceğiniz.
Başladığında bir şey de yap. E, geleyim ürünleri göster.
Sizdeki bilet sizde kalıyor.
Ürünleri.
Size verilen kalıyor.
Arabalar bana para verdi.
Tam bir tam biri olsun da istersen şimdi
Kanka. Görevini almaya yetecek kadar verdi.
Ya şu biletin aldı.
sahibi.
Arda, sana bunu kim verdi biliyor musun? Bu bileti. Trakya Diecast Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Birazdan güzel bir çekiliş yapacağız. Herkesi çekiliş fişleriyle birlikte bekliyoruz. Çok güzel hediyelerimiz olacak. İki gündür bizi ağırlayan Trend Arena A V M'ye çok teşekkür ederiz. Bunun yanında mağazalara biraz rahatsızlık vermiş olabiliriz. Onlardan da anlayışları için çok teşekkür ediyoruz. Sonunda da siz güzel katılımcılara, takipçilerime, burayı ziyaret eden herkese çok teşekkür ediyorum. Bize şeref verdiniz. Bu güzel günde bize eşlik ettiniz. Hep birlikte yüzlerimiz güldü. Nice Diecast buluşmalarına diyelim ve ufak ufak çekilişimize geçelim. Bir canlandıralım şurayı, bir canlandıralım. Bir alkış kıyamet kopsun. Evet.
İlk modelimiz hangisi olsun?
Seçiyorum ilk modeli. Nissan Skyline. Mini G T'nin Nissan Skyline modeli. yedi yüz seksen yedi.
Burada mı?
Burada mı yedi yüz seksen yedi?
Geliyor. Geliyor.
Tebrikler. Yine Mini G T'den bir Honda Civic modeli. Hemen çekilişimize geçelim. beş yüz dokuz. Var mı beş yüz dokuz? dokuz hayırlı uğurlu olsun. Ama buna bir heyecan istiyorum. Bozosoko Skyline C iki yüz on modeli. Kamuflaj desenli.
Oğlum beşinden birini
Keşke bana çıksa. <laughs> yedi yüz seksen sekiz, altı yüz doksan üç, iki yüz yirmi yedi. Skyline C iki yüz on naz yapıyor bize. dokuz yüz doksan beş. doksan beş. Hayırlı olsun kardeşim. Harika bir modelin sahibisin. Ben buna bir alkış istiyorum ya. Müthiş bir model sahibi oldun.
Aa, yanlış yaptık ya. İnşallah.
Şimdi sıradaki modelim sıra dışı bir model. Az önce verdiğimiz bir Skyline modelimiz vardı, sarı. Bunun bir farkı var. Bir fark daha. Sulu etiketle yapılmış dekalli bir custom Mini G T Skyline'ımız var.
Tekerlek
Tekeri de evet, tekeri burada kalmış.
Tekeri burada kalmış. Onu takar. Kazanan Muharrem abisi takar tekerini. Tamam böyle koyayım.
Tamam, evet, lastik tamiri garantili modelimiz. Geliyor, custom modelimizin sahibi geliyor.
dokuz yüz doksan sekiz. En sevdiklerimden biri Pop Race'in Honda Civic modeli. kırk dört. Sadece kırk dört. Var mı kırk dört? Yok mu? kırk dört yok mu? Son modelimiz Skyline. Kırmızı Skyline Mini G T'nin. Supra'mız yok ama Skyline'ımız var. beş yüz beş. Var mı beş yüz beş? Sende mi? <laughs> Gel.
Hayırlı.
Tebrik ederim kardeşim. Çekilişimiz bitmedi. altıda bir çekiliş daha yapacağız. Bu akşam altıda yine burada aynı yerde. Bu biletleriniz geçerli olacak. Mevcut biletlerinizi saklayın. Akşam altıda yine buradayız. Çekilişe devam ediyoruz.
Abi sekiz tane bilet var, bize çıkartırsınız ya.
sekiz tane bilet var, sana çıkartayım.
Aa, alaksız teklif geldi. Dur dur.
Alak.
Dur dur dur. Alaksız teklif geldi. Şimdi.
Olabilir. İmzalatabilir miyiz?
Ee, imzalayacak birisi var mı?
İmzalar
Abi ben imzalarım.
Oo, bu bin lira üzeri ve alışverişe ücretsiz olarak verilen, Türkiye'ye ilk kez gelen modelimizdir.
Bir daha da gelmeyecek diye biliyorum.
Bir daha gelmez. Bunlar özel seri kardeşim. Bunlar Bunları hepinize tavsiye ederim.
Birkaç varyasyonu var.
Çok güzel bir hatıra modeldir bu. Yani hatıra olarak saklanacak harika bir model. Modelin güzelliği değil buradaki olay. Buradaki olay serinin hatıra olarak kalması. Türkiye'ye ilk kez geldi.
Bir de evin anahtarı var abi, imzalarsın.
Oo, gerçekten mi?
Evet, evet abi, benimkini de.
Tapu sende var mı ya?
Takipçinden bir adet evin anahtarı geldi. Teşekkürler. Böyle hediyelerin hastasıyız.
Noter bugün kapalı değil mi? Bugün pazar. Bir dahakine yarın.
Yanlış güne denk geldin kardeşim.
Yarın.
Yarın sen bana konum at, ben en yakın notere. Gerçekten ilk defa anahtarlık imzaladım kardeşim.
Dolap anahtarını imzalatabilir misin?
Hangisi?
Dolap anahtarı abi.
<laughs> Bir adet de dolap anahtarı geldi.
Valla ne dolabı? Spor salonu mu? Okul mu?
Okul abi.
Okul.
İmzaladığım en ilginç objeler. Kardeşim ben seni her festivale bekliyorum. Senden yaratıcılık çok. Senden ilginç ürünler bekliyorum. Sürpriz. Altıda belli olacak. Biz belirlemiyoruz onları.
Arazi varmış.
Bilmiyorum. Var mıymış? Ben de katılayım ya. Mat galiba bende fazla vardı bu arada. Mat R X yedi siyah mı diyorsun?
Aynen. Yeni gelen. Yeşil.
Galiba bende fazla vardı.
Tamam.
Yani onu bir bakarım. Ucuz bir şeyden şey yaparım ben sana.
Senin mikrofonu çarpmışlar.
Mikrofonumu ceplemişim. Kendi mikrofonumu ceplemişim.